Kül kedisi için sosyeteye özel parti.
Ya başlık güzel ama on defa söyledim beni sağ profilimden çekmeyin diye ya.
Ay Keremcim sen bar kapılarından çift kızla çıkıyordun. Bir tane burada, bir tane burada. Hangi profil?
Ya hatırlasana bir kere de bardan böyle omzunda çıkmıştın kızla, değil mi?
Hey gidi günler. Eski günlerden bahsediyorlar o yüzden. Ama konuşmayalım böyle şeyleri artık, o defterler kapandı. Dün geceki o güzel dansımızı konuşsak ya.
Eski, yeni. Bunları duyunca bile böyle tüylerim diken diken oluyor.
Benim de.
Sen böyle bir hülyalara daldın gibi, ne oldu?
Alakası yok.
Göreceğiz bakalım öyle gizemli telefon konuşmaları, mesajlaşmalar falan.
Yo yo geçti kızım o günler. Artık hep seninle gazetelerde. Boş ver sen öyle düşünme. Başka neler yazmışlar oku bakayım.
Ay şu magazinci şeysi var ya, oraya da çıkmışsınız, okuyorum. Dinleyin. Ee, geçtiğimiz gece Yiğiter Malikanesinde düzenlenen vals gecesi.
Herkes yemeğine dönebilir mi acaba?
Herkes konuşur, fırçayı Hülya yer.
Hülya'cığım şimdi şey demek istedi yani yemeğimizi yiyelim anlamında. Dedi, dedi. Öyle, öyle dedin değil mi Yelda abla?
Canancığım. Canan. Ay boğuluyordum Canan. Televizyonu aç ver kızım. Şöyle bir haber kanalı falan bir haber dinleyelim. Hadi havamız değişsin biraz.
Sosyetenin yeni prensesi. Masal gerçek oldu. Ayşe ve Kerem Yiğiter'in valsi tüm magazin dünyasını salladı.
Aa, televizyonda da vals gecesi var ya.
Canancığım değiştir kanalı yavrum, değiştir. Hadi haber izleyelim dedik değil mi?
Hayır hayır dur kızım dur ya dur.
İşte o Yiğiter Malikanesi'ndeki muhteşem dans görüntüleri.
kırk yılda bir magazin programları Yiğiterlerin güzelliklerinden bahsediyor. Keyfini çıkara çıkara seyredeceğim. Hep oğlanların hergeleliklerini seyrettik bugüne kadar. Dursun kızım dursun.
Ay Muhsin her yerde her yerde bu haberi görüyoruz zaten. Kapat kızım kapat hadi.
Ya baba ne hergeleliğimizi gördün sen bizim.
Bana diyor abi. Sana değil, direkt bana diyor.
Ya bak kendini bilen hemen üzerine alındı meseleyi.
Kendisi doğruluk timsali olduğu için benim yaptıklarım onun doğruluk anlayışına toz konduruyor işte.
Hayatım sakin Kerem.
Bir dakika ulan ben ne dedim şimdi? Ne toz kondurması? Nereden çıktı bu ya?
Ben doydum zaten. Afiyet olsun.
Ben ne dedim şimdi ya?
Ulana sinirlendi galiba baba yani.
Ulan ben her zaman şakayla karışık size ulan diyorum. Ne var bunda yani? Yok yok. Başka bir şey var bunda. Kızım sen biliyor musun nesi var bunun?
Yok Muhsin babacığım bilmiyorum ben de.
Aşağı yukarı burada bir su bardağı kadar pudra şekeri.
Bu tip ee, hani havalarda uçuşacak kuru malzemeyi koyduğunuz zaman önce mutlaka ve mutlaka şöyle.
Yiğiterlerin gecesine Kerem ve Ayşe Yiğiter çifti danslarıyla damga vurdular. Genç aşıklar gözlerini birbirinden alamadılar.
Tabii.
Doğal olarak Ceyda'nın üzgün ve nefret dolu bakışlarını görmediniz. Göremediniz. Salaklar. Salaklar. Ne güzel. Bir dakika ya. Ben anlamıyorum. Güzel mi şimdi bu? Güzel mi? Yo. Basbayağı çirkin. Normal, öylesine bir kız işte. Hatta anormal. Eğitimsiz, kültürsüz. Hiçbir şeyden anlamayan, basbayağı anormal bir kız işte. Neden beni sevmedin Kerem? Ya neden ben dururken? Neden bu? Ben kimseyi hayatıma almadım be senin yüzünden. Yıllardır. Niye beni sevmedin Kerem? Niye beni sevmedin?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?